Tamam. Ben de şöyle arka taraftan bir yayını ayarlayayım. Google, Microsoft. Şu an ben seni duyuyorum, sen beni duymuyorsun. Yok ben, sen beni... Abo sıkıntı. Roblox YouTuber'larının bazıları yayın yapıyor. İzlenmez bizimki. Sen Roblox şeyini paylaş şuraya. Tamam. Bu arada benim sesim nasıl geliyor? Benim sesim nasıl geliyor? Bir, oğlum benden bağlan. Benim sesim nasıl geliyor yaz. Arkadaki süpürgenin olması lazım normalde ama neyse. Yapacak bir şey yok. <laughs> Sen bana her abonede söylersin şey olacağını, olduğunu. Her abone arttığında. Konuşamadım neyse.
Blueberrini Octopusini.
Bu arada ben bazıları belki indeks yapıyordur diye diamond şeyleri de topluyorum da yayını kimse izlemiyor, sıkıntı. Ya abi beleş Cocofanto yayınladı. Live Stats mı? O ne? Ya illa diyorsun ki ekrana nasıl yansıtacağım onu? Tamam abi. Bir insan Cocofanto dağıttığımız yayına da gelmezse bir daha yayın açmayacağım abi. on beşine braj. Niga niga niga. Abi bu arada gelmezseler bu yayına da yani. Hmm. on beşine braj. Hmm. Hadi dostum, kimse gelmiyor. Bir duyuru yapabilir miyiz? İki kişi mi izliyor? Abi, abi abone gelsin dağıtacağız. Hadi be. Kimse gelmedi hala.
Liri li lari la.
<sighs> Yayını kim izliyor ya? Ya ballerina cappuccino geliyor. Neyse şunu bir tıkını daha alayım.
Orangutini ananasini.
Secret. Bir tane Secret gelsin ya. Secret istiyorum. Hmm, hala Hidra ne düşünüyorsun? Yayın hala bir kişi izliyor. O da benim <laughs> telefonum yayını kontrol etmek için. Sıfır kişi izliyor. What the hell? Gidi ileri. <clears throat> Ya delireceğim ya, delireceğim. <clears throat> Ya şu kokofantoları bir elimden çıkarmak istiyorum artık. Her yerimiz kokofanto oldu ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kokofanto var. Bu yayın e, hiçbiri bitmeyecek gibi geliyor. Ay, hiçbiri eksilmeyecek gibi geliyor. Ben bir normal bir server'a çık gir yapayım. Rainbow.
Nubini Pizzanini.
Bombombini Uzini geliyor. Falan bunda.
Bombomini Gusini.
Odin din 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 no.
Abi şunu bini pizzanini falan çok kötü ya. Şuraya geldim. <clears throat> Nasıl ya? Yayın bomboş. Chat'e selam yazan bile yok yani. O derece. Oğlum arkadaşlarımdan bile kimse gelmiyor. <clears throat> Normal bir sunucuya gireyim. Oğlum bu ne? Herkes bir şeyler atıyor. Neyse çıkalım. Private server'a geçelim o zaman. on beş tane braj. Niga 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 niga. <clears throat> Hmm, çık gir yaptım server'a. Hidra izleyici getir, izleyici kimse gelmiyor. Sıkıntıdan tüm eşyaları alıyorum şöyle. Sıkıntıdan tüm eşyaları aldım abi ya. Abi sıkıntıdan tüm eşyaları aldım. Hepsine sahip oldum. Alabildiğim hepsi. Şuna bak ya. Bam. Tövbe bismillah. on beş tane braj. Niga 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 niga. Oh my god. Sıkıntı yayını. Galacticus. Li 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 la li la.
Hı hı. Abi bir tane daha Bombombini Guzini geldi ya.
Bombomini Gusini.
Yeter. Moon. Abi Hidra sen buradaki şeyi almayı unutmuşsun. Burada bir tane Blood Root Bombombini Guzini var. Abi ne diyor bu? Çevrilmiş para. altmış üç K mı veriyor bu çevriliyor? beş yüz kırk K. on beş Zenebraj. Niga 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 niga. Oğlum kimse gelmiyor. Mu- Hidra bir, bir tanıtım yapsana ya. Rhino Tostedino. Ağlayacağım. Tek isteğim ağlamak. Ağlama küçük bebeğim. Hop, bam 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 bini gusini. Hemen şöyle bir tanıtım yapacağım. Tanıtım yapacak. Oğlum Mateo Secret gözüküyor diyor ama Brain Rot God olarak gelmiş. Bu oyunun mantığını anlamıyorum.
Cappuccino Assassino. Gangster Footera.
Bakayım bu sunucuda güzel Tralelo var. Tralelo mu kaldı artık be? Hop, şöyle yeni server'a girelim. Tanıtım önemli abi. Tanıtım yapmak. Aga tanıtım yapmak önemli. Tanıtım yapmıyorsan yayına kimse gelmiyor zaten. Hemen yeni server. Umarım aynı server'a gelmem. Gangster Footera.
Hop. Hmm, yine mi aynı server? Sanırım yine aynı. Yok, farklı server mi? Sanırım aynı server. Tamam, şöyle yapalım. Hemen yeni server bulmam lazım. Oğlum ya, kör olmuşum ben. Bilgisayara bakarak. Birkaç gün bakmayacağım abi bilgisayar. Neyse, özel server geçelim. Birkaç tane tanıtım yaptık. Hmm, sıkıldım, kimse gelmiyor. Cocofanto veremiyorum kimseye. Hmm, bunlar para vermiyor ya. Cocofanto cidden çok az para veriyor. Hidra hesaptaki Medusi'yi bana versene bari ya. Yayında para kasayım. Hadi yayın için güzel bir şey çıksın. Diyeceğim para geldi ya. Bir tane Tralala gelseydi bari. Uf, yüz altmış altı milyar olur muyuz acaba bir toplamada? Yarısı bile olamadık neredeyse ya. Çok az para veriyor. Ah, of of of. Abi. Abi iki kişi izliyor diye biri izliyor ama chat'e mesaj yazmadığı için veremiyorum ona. Yani ismini yazmıyor. Hmm, izleni braj. Hadi artık normal güzel bir server, bombastik bir server'a girmek istiyorum. Herkesin Türk oldu ve noob oldu. Abi girdim. Tralala yok. Tamam. İki kef defa tekrarladım. Böyle çıkalım hemen. Abi kimse gelmiyor ya yazmamıza rağmen. Robux da atacağım biraz da ne?
<clears throat> on beş sene braj. Kaç dakika oldu yayın açalı? on dört dakika oldu ve kimse gelmedi. Şaka gibi. Şurada üç izleyici görmek istiyorum ya. Üçüncü izleyici ya. üç. Üçüncü izleyici. Bakalım. Yine mi aynı server yoksa başka bir server mı? Umarım. Bakıyorum. Tamam, başka server'a girmişiz.
Chef Trabracadabra.
Hop. Of. Şimdi rap yiyeceğiz spamdan. Spamdan. Hadi ama hadi ama biri biri gelmiyor.
Frigo Camelo.
Üç katlı kimse yok tam demek ki. Hadi artık dostum. Buradan Türkler bak. Türk olan sunuculara giriyorum Hidra. Hiç kimse gelmiyor, tamam mı? Hiç kimse ya. Bir kişi bari gelsin ya. Demek ki kimse Cocofanto istemiyor. Bir tane bile Brainrot God'ları yok. Cocofanto istemiyorlar ya. Bu çok boş ya. Çok boş. Burada değişik oyunlar varmış. Ben oyun arayacağım biri gelene kadar. Yayına biri gelene kadar oyun arayacağım. <sighs> Yeter artık. Nasıl hürmet. Oğlum kimse gelmiyor. Yine aynı ser servere geldik. Adamın Nyan Cat'i var. Rainbow Rainbow Trallelos falan var.
Bombardiro Crocodilo.
Nyan Cat'i var lan adamın harbi. Neyse çık. Adam çıktı zaten aynı. yirmi dakika olunca kapatacağım yayını abi. Bir kişi bile gelmedi lan yirmi dakika içinde. Oğlum şaka gibi. Oğlum bir saniye. Selam.
Ben oyundan çıkınca mesajlarım mı gidiyor acaba? Özel server'a geç, A F K bekle yapacağım artık. Yani. Hatta A F K bırakacağım lan harbi, çok mantıklı. Bak ben de gibi zeka ne ya? Hmm, sıfır kişi artmış. What a baby I'm city. Oğlum. Ya Hydra bazılarını sen bari bir, birkaç kişi çağır ya. Kimse gelmiyor. Bir tanıtım manıtım yapsan ya. Çok mantıksız ya. Bazı yayınlar çok izleniyor. Bazı yayınlar bok gibi izleniyor. Orangutini ananasini geliyor. Ne yapayım ben şimdi bunu? Hmm. üç yüz doksan abone olacağım lan. dört yüz az kaldı. Of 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 of. Hmm. Kimse gelmiyor. Hydra bir, birkaç adam çağırsan ya. Sıkıldım harbi. Kapatacağım yayını yoksa. Ve direkt P C'yi kapatacağım. Çok sıkıldım. Bu bile bir milyon vermiş ya. Octopus'u yine bir milyon vermiş. Abi Cocofantolar bir Octopus'u yine kadar yoksunuz he. Octopus'u yine bir milyon vermiş. Siz daha yedi milyon veriyorsunuz. Abi şaka gibi ya. Şinanay yavrum şina şinanay. Hydra'ya geldik. Şina şina. Hmm, uykum geldi. Hmm, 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 hmm.
Bari kanal tanıtımı yaptırayım şu Cocofanto'ları satıp. Hemen şöyle bir kime kanal tanıtımı yaptırayım? Cocofanto karşılığında. <laughs> Abi kaç Cocofanto'ya tanıtım yaparsın? Hemen şöyle bazı YouTuber'lara yazayım. Abi. Abi. Şarjım iki kaldı. Şarjım iki kaldı. Din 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 dun. Mantıklı bu arada. Kaç Cocofanto'ya kanal tanıtımı? on beş izlenir braj. <laughs> Ben yayını kapatıyorum. Direkt şeyi de kapatacağım. İki izleyici var maşallah. Onların biri de zaten, hatta kapatıyorum bilgisayarı. Bire düştü. Sen mi izliyorsun arkadan? Hidra. Hidra. Ya bir tane kişi izliyor. Abi ben kapatıyorum yayını. Ben yayını kapatıyorum abi.